Türkiye işgal ediliyor. İşgal. Benimki işgal karşıtı. Yoksa kontrollü bir göçmen gelmiş ya da hakikaten sıkıntıya girmiş bir grup Türkiye'ye geçici olarak gelip iskan edilmiş, sonra tekrar, bunlara kimse bir şey diyemez. Ama bugün Türkiye işgal altında. Afganistan'dan kalkıp beş yüz bin kişi buraya her gün gelmeye devam ediyorsa, hala gelmeye devam ediyorsa bu işgaldir, bu göç değildir. Bunlar göçmen değildir. Bunlar savaştan kaçan adam değildir. Savaştan kaçan adam en yakındaki ülkeye kaçar. bin beş yüz kilometre İran'ın içinden geçip de buraya gelmez.
Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyenler vatan haini olur. Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyenler vatan haini olur.